Evet arkadaşlar, sıradaki soruya şöyle bir baktığımızda bir olasılık sorusu. Kısa bir hatırlatma yapalım. Bir olayın olasılığını bulmak için bizden istenilen durum sayısını o olayda oluşacak tüm olası durumlar, tüm olası durum sayısına böldüğümüzde olayın olasılığına ulaşıyorduk arkadaşlar. Sorumuz diyor ki bir koşuda yer alan sporcuların yarışmacı numaraları 1'den başlayıp 21'e kadar birer birer artmaktadır. Bu yarış sonucunda birinci olan sporcunun numarasının pozitif bölen sayısının tek olma olasılığı aşağıdakilerden hangisine eşittir diyor. Peki. Gelin arkadaşlar bu pozitif bölen sayılarını da bir hatırlayalım. Ne demekti pozitif bölen? Örneğin 6 sayısının pozitif bölenlerini bulmaya çalışalım. 6 sayısının çarpanlarını bulmaktır bu ama pozitif. 1 çarpı 6 olarak gördüğümde 1 ve 6, 6 sayısının çarpanlarıdır. 2 çarpı 3 diye yazabilirim. 2 ve 3 de yine 6'nın ayrı ayrı çarpanlarıdır. Bunlar pozitif çarpanlardır. Kaç tane pozitif çarpanım var burada? Gördüğünüz gibi 4 tane pozitif çarpanım var. Bir örnek daha verelim. Mesela 12'nin çarpanlarına bakalım. 12'nin çarpanları 1 çarpı 12, 2 çarpı 6, 3 çarpı 4 şeklinde yazdığınız zaman bakın arkadaşlar birbirinden farklı 6 tane çarpanı var. 6 tane pozitif çarpanı var. Yani 6 tane pozitif çarpan veya bölen. Çarpan ve bölen biliyorsunuz aynı ifadedir. Evet, gelelim sorumuza. Pozitif bölen ve pozitif bölen sayılarını hatırladıktan sonra sorumuzda 1'den 21'e kadar sayılar var. Bu sayılar arasından pozitif bölen sayısının tek olma olasılığını istiyor. Acaba hangi sayıların pozitif bölen sayısı tek sayıdadır? Buna bakacağız. Örneğin 4'e bakalım. Bakın 4'ün pozitif bölenleri 1 çarpı 4, 2 çarpı 2 şeklinde yazabilirim. Şimdi bakıyorum kaç tane pozitif böleni var? 1, 4 ve 2. Buradaki tekrar eden 2 tane 2'yi saymamıza gerek yok. Bir tanesini alıyoruz sadece. Birbirinden farklı pozitif bölen sayısına bakıyoruz. 3 tane pozitif böleni var.
Yine başka bir örnek verelim. 16'ya bakalım. 16 1 çarpı 16'dır. Başka 2 çarpı 8 şeklinde yazabilirim. 4 çarpı 4 olarak da yazabilirim. Burada birbirinden farklı pozitif bölenlerinin sayısına bakıyorum şimdi. Bakın 1, 2, 3, 4 ve 5. Burada da gördüğünüz gibi 5 tane pozitif bölenimiz var. Evet. Yani dikkat ederseniz tek sayıda pozitif bölen olması için çarpanlardan birinin tekrarla aynı sayı olması gerekiyor. Bu bana neyi hatırlatıyor? Aslında tam kare sayıları hatırlatıyor, öyle değil mi? Bakın 4 tam kare bir sayıdır. 16 tam kare bir sayıdır. O halde benim yapmam gereken burada 1'den 21'e kadar olan sayılar içerisinden tam kare olanları belirlemek. Benden istenilen bu aslında. Yazıyorum. 1 ile 1'den 21'e kadar olan sayılar arasında tam kare olan sayılarım 1, 4. Bu arada arkadaşlar tam kare ne demekti? Onu da kısa bir hatırlatalım. Tam kare bir tam sayının tam karesi olarak yazılabilen sayılardı. Mesela 4, 2'nin karesi olarak yazabiliyorum. 1, 1'in karesi olarak yazabiliyorum. Örneğin 9 var. Biraz sonra yazacağız. Bunu 3'ün karesi olarak yazabiliyorum. Bu sayılar tam kareydi. Evet, sırada 9 var demiştik. Başka ne var arkadaşlar? Bir de 16 var bu aralıkta, değil mi? Sonrasında 5'in karesi 25 gelecektir ama benim sayım 21'e kadar. O halde bu aralıkta 4 tane pozitif bölen sayısı tek olan sayım var. Benden istenilen durum sayısı 4'tür. Bölü tüm olası durumların sayısını yazacağım paydaya. 1'den 21'e kadar kaç tane sayım vardır? Tabii ki 21 tane sayım vardır. O halde olasılık sonucum 4 bölü 21 olacaktır. Bakalım cevap seçeneğimiz B seçeneğidir. Evet, <clears throat> bu şekilde çözdükten sonra sıradaki sorumuza geçebiliriz. Evet, sıradaki sorumuzda Gözde elindeki tahta parçalarını önce iki eş parçaya, daha sonra oluşan her tahta parçasını tekrar iki eş parçaya ayırıyor ve bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Şimdi bakın şeklimize baktığımızda başlangıçta elinde bir tahta parçası var. Birinci ayırma işleminde önce bu parçayı iki eş parçaya ayırdı. Gördüğünüz gibi birbirine eş iki parça görüyorum. İkincide her bir parçayı tekrar bakın iki eş parçaya ayırdı.
<clears throat> Üçüncüde yine her bir eş parçayı tekrar iki eş parçaya ayırarak bu şekilde devam etti. Şimdi birinci ayırma işleminde benim iki tane parçam var birbirine eş. İkinci ayırma işleminde birbirine eş 4 tane parçam var bakın burada. 4 şeklinde yazabilirim ya da bunu 2'nin karesi şeklinde yazalım isterseniz. Üçüncü ayırma işlemine baktığımız zaman <clears throat> 8 tane parçamız var. Yani bunu da üslü olarak 2 üzeri 3 şeklinde yazabiliriz. Bu bir örüntü şeklinde devam edecektir. Bakın birinci ayırma işlemi 2 üzeri 1, ikinci 2 üzeri 2, üçüncü ayırma işlemi 2 üzeri 3. Bu şekilde devam edeceğim. Soruda bizden 6. ayırma işleminde, o halde 6. ayırma işleminde arkadaşlar birbirine eş 2 üzeri 6 tane eş parça oluşacaktır. Evet, bu işlemden sonra birbirine eş kare fotoğraf çerçeveleri yapılıyor. Buna göre Gözde kaç fotoğraf çerçevesi yapmış olur? Şimdi Gözde'nin elinde 2 üzeri 6 tane eş parça var. Bunlarla fotoğraf kare şeklinde fotoğraf çerçeveleri yapacak. Hepsi birbirine eş. Bakın, kare şeklinde fotoğraf çerçevelerimde karenin tüm kenarları birbirine eşittir. 4 eş kenar vardır, öyle değil mi? O halde 2 üzeri 6 eş parçayı dörtlü dörtlü gruplara ayıracağım. Bunu 4'e böleceğim yani. 2 üzeri 6'yı 4 yerine 2 üzeri 2 yazabilirim. Burada üslü sayılarda bir bölme işlemi yapalım isterseniz. O kısmı da bir hatırlayalım. Ne yapıyorduk arkadaşlar? Tabanlarımız aynı olduğunda ortak tabanımızı yazıp payın üstünden paydanın üstünü çıkarıyorduk. Yani sonucumuz 2 üzeri 4. 2 üzeri 4 tane kare fotoğraf çerçevesi yapmıştır Gözde. Seçeneğimiz baktığımız zaman A seçeneğinde 2 üzeri 4'ü görüyoruz. Evet, hemen bir sonraki soruma geçiyorum. <clears throat> Evet, bu sorumuzda bize bazı bilgiler verecek. Yine üslü sayılarla ilgili işlemler yapacağız. Bir bilgisayar programı üzerinde oluşturulan sayılar ile işlem yapabilen sayı şekil sistemi gösterilmiştir. Çokgenlerin taban, dairelerin üst kabul edildiği sistemde bilgisayar programı sonucu bularak ekranda göstermektedir. Örneğin, bakın arkadaşlar, bu tarz sorularda böyle bilgiler size verilir. Burayı çok iyi okuyup detayını anlarsınız. Sonra genelde bir örnek verilir. Örnek çok daha açıklayıcıdır, çok daha anlaşılır gelir size. Örneği çok iyi takip ettiğinizde aslında ne yapmanız gerektiğini anlayıp soruyla devam edersiniz.
Örneğimizi çok dikkatli inceliyoruz şimdi. Örneğimizde bir kare şeklinin üzerinde iki tane daire var. Çokgen taban, daireler üst olacaktı. Bakın bu yüzden karenin 4 kenarı var biliyorsunuz. 4 üzeri 2 yazdık. Üzerinde iki tane daire olduğu için. Arada artı işareti var. Artı dedik. Şimdi burada bir üçgen var. 3 kenarı var. Tabanın yerine o halde ben 3 alacağım. Bakın burada. Üzerinde bir tane daire var. O halde buraya da 3 üzeri 1 yazmalıyım. Sonra bunları toplayacağız. Tabii değerlerini bulup toplayacağız. Bakın 4 üzeri 2 ne demektir? 4'ün karesi, yani 4 çarpı 4'ten 16'dır. 3 üzeri 1 de zaten 3'tür. Topladığınızda 19 olacaktır arkadaşlar. Evet, bilgisayar programı zaten bunu bu şekilde algılayıp 19 olarak ekrana yansıtıyor. Ne yapmamız gerektiğini anladık aslında. Çokgenin kenar sayısı, üssü, üzerindeki daire sayısı, öyle değil mi? Hemen yapalım. Bakın şurada beşgen var. Çokgenimiz beşgen. O halde tabanım 5. Üzerinde 3 tane daire var. Üzeri 3 dedim. Artı. Hemen yanında bir kare var, bir dörtgen var diyelim ya da. Kenar sayısı 4'tür. Üzerinde 4 tane daire var. Üzeri 4 dedim. Artı, pardon, burada bir çarpı işlemi var. Dikkat edelim. 4 üzeri 4 demiştik. Burada bir çarpma işlemi var arkadaşlar. Altıgen. O halde 6 üzeri 1 diyeceğiz arkadaşlar. Üzerinde bir tane daire olduğu için. Şimdi bu işlemi yapacağız. İşlemi şuradan devam edeceğim. 5 üzeri 3 arkadaşlar. Neydi 5 üzeri 3? 5 çarpı 5 çarpı 5. İşlemi yaptığımızda 125'e ulaşacağız. O halde 125 diye yazdım. Artı 4 üzeri 4. Bu da 4'ün 4. kuvvetidir. 4 tane 4'ü yan yana çarpacaksınız. Bu işlemi böyle de yapabilirsiniz. 2'nin kuvveti yazarak da görebilirsiniz. İşleminizin sonucu 256 olacak. Bakın 16 çarpı 16'dan 256'dır. 256 çarpı 6 üzeri 1'in değeri zaten 6'dır. O zaman işlemi bitiriyorum. Bakın 256 ile 6'yı çarptığımda 1536 bulacağız. 125 artı 1536 diyelim o halde. Şimdi bu toplama işlemini yapıyoruz. Topladığımız zaman da 1661'e ulaşacağız arkadaşlar. Cevabımız bakın B seçeneğindedir. 1661 şeklinde. Evet, hemen diğer soruma geçeyim.
Bir şehirdeki halk ve belediye otobüslerinin aynı istikamet için gerçekleştirecekleri otobüs seferleri aşağıdaki tabloda verilmiştir. Evet, belediye otobüsü, halk otobüsü istikametleri aynı, yani varacakları yer aynı. Seferlerin başlama saatlerine bakıyorum. Belediye otobüsü saat 16'da 06'da sefere başlıyor ve seferinin bitiş saati saat 22.00. Son seferini 22'de yapıyor. Halk otobüsü 16.45'te sefere başlıyor. Seferinin bitiş saati de bakın burada 23.45 olarak verilmiş. Belediye otobüsleri her saat, halk otobüsleri ise 1 saat 15 dakikada bir harekete başladığına göre bu iki otobüs bir gün boyunca kaç defa aynı anda harekete başlar? Evet, kaç defa aynı anda harekete başlar? Bu tarz cümlelerle karşılaştığımız zaman soru bize ekoku hatırlatıyordu. Yani ortak katı hatırlatıyordu. En küçük ortak katı hatırlatıyordu arkadaşlar. Ancak baktığımız zaman belediye ve halk otobüslerinin ilk başlangıç saatleri aynı değil, öyle değil mi? Hani ilk başladıkları an aynı olması gerekiyor ki sonrasında ortak kat alabileyim. Bu durumda ben önce buraları eşitleyecek şekilde bir devam edeyim. Şimdi belediye otobüsleri şuraya yazacağım her saat, yani 60 dakikada bir harekete başlıyordu. Halk otobüsleri 1 saat 15 dakika, yani 75 dakikada bir ne yapıyor? Hareketine başlıyordu. O halde şuraya yazalım. Belediye otobüsleri için yazalım. 06.00'da hareketine başladı. 60 dakika sonra, yani 1 saat sonra bir saatte bir hareket ediyor. Saat 7'de tekrar başladı hareket etmeye. Bir saat sonraya yine bakalım. Bir saat sonra saat 8.00 olur. Bu bu şekilde devam edecek. Halk otobüsüne bakalım. Bir yerde bir denk geldikleri bir yer olacaktır arkadaşlar. Halk otobüsü 75 dakikada bir harekete başlıyor tekrar. 06.45'te başlamıştı. Şimdi 75 dakika, yani 1 saat 15 dakika sonra saat 08.00 olacaktır, değil mi? Bakın aynı saate denk geldiler. İşte bu andan itibaren artık biz en küçük ortak kata başlayabiliriz. Bir defa saat 8 birlikte harekete başladıkları ilkidir. Peki ne yapacağım? Bakın biri 60 dakikada bir, diğeri 75 dakikada bir hareketine başlıyordu. O halde bu ikisinin ekokunu alalım. 60 ve 75'in ekokunu alalım. En küçük ortak katın. Artık bu konuda pratikleştik, hemen alabiliyoruz. Değeri de hemen yazabiliyoruz ama dilerseniz bu soruda birlikte bir kez daha hatırlayalım.
Evet, şimdi 2'ye bölebilirim. 60'ı 2'ye böldüğümde bakın 30'a ulaşacağım. 75'i bölemiyorum. Tekrar 2'ye bölebilirim. 15'e ulaşacağım. Evet, ne yapalım? Mesela 3'e bölebiliriz. 3'e bölelim. Her ikisini de böldüğümde 15'i 3'e böldüm 5, 75'i 3'e böldüm 25. 5'e bölebilirim. 1 kaldı burada. 25'i 5'e böldüğümde 5. Tekrar 5'e böldüğümde 1 kaldı. Ekok bulma işleminde buradaki asalların hepsini birbiriyle çarpıyordum. Çarptığınızda bu değeri 300 bulacaksınız arkadaşlar. Dakika cinsindendir değil mi? Bakın 60 dakika, 75 dakika, o halde 300 dakika. Yani 300 dakikada bir harekete başladıkları an aynı. Aynı anda harekete başlıyorlar. O halde biz 300 dakikaya bakalım. 300 dakikayı saat cinsinden yazmam işimi kolaylaştırır. Bir saatte 60 dakika vardı. Bu yüzden 60'a böldüğümde bakın 5 saatte bir arkadaşlar. Her 5 saatte bir birlikte harekete başlayacaklar. Birinci saat saat 8'de harekete başladılar. Bundan 5 saat sonra 8, 5 saat sonra 13.00 olacaktır. Tabii ki bunun için de aynı şey geçerli. Bir 5 saat sonraya daha bakalım her ikisi için. 13'e 5 saat daha eklersem 18.00 olacaktır. Burada da aynı anda harekete başladılar. 18'e bir 5 saat daha eklersek arkadaşlar 23 olacaktır. Ancak baktığım zaman belediye otobüsünün saat 22'den sonra seferi yok. Bu durumda bundan sonraki saatte zaten aynı anda harekete başlamayacaklar. Kaç defa aynı anda harekete başladılar? Bakın 1, 2 ve 3. O halde 3 defa aynı anda harekete başlarlar. Cevabımız bakın B seçeneğidir arkadaşlar. Gelin şimdi de birlikte cebirsel ifadeler konusuyla ilgili bir hatırlatma yapalım. Sonrasında da sorumuz bir ya da iki tane soru çözelim. Şimdi <clears throat> özdeşlik kısmını hatırlatacağım. Sıradaki sorum bununla ilgili çünkü. Bizim bazı özdeşliklerimiz vardı. Çok fazla kullandığımız özdeşliklerde, ezbere bildiğimiz özdeşliklerde. Bunlardan ikisi tam kare özdeşlik. Hatırlatıyorum tam kare özdeşlikleri. Bakın A artı B'nin parantez karesi. Ben bunu hatırlarsanız bunu yazarken aslında biz ne yapıyoruz? A artı B ile A artı B'yi çarpıyoruz, öyle değil mi? Normalde böyle uzun uzun çarpmamız gerekiyor. Çarptığım zaman A kare artı A çarpı B. B ile diğer terimin her bir terimine de çarptığımda B kare artı AB. Bu durumda A kare, bakın burada iki tane AB var, artı 2AB artı B kare olacaktır.
Bir ispat yaptık burada. Ancak biz bu kadar uzatmıyoruz. Çok pratik olarak artık şöyle direkt görür görmez yazabilmek adına birinci terim, ikinci terim diyeceğim bakın arkadaşlar. Birincinin karesi a kare artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. A ile B'nin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi, bakın B kare yazabilirim. Bunun bir de negatiflisi var. Yani aradaki işaretim eksi olduğunda A eksi B'nin karesi, iki terim farkının karesi. Bu da bir tam kare ifadedir. Aynı mantıkla birincinin karesi diyeceğim. Bu sefer aradaki işaretim eksi olacak. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı diyeceğim. Artı ikincinin karesi diyeceğiz. Örneğimiz buradaki özdeşliklerle ilgili. İsterseniz hemen bir tane örnek yazalım. Diyelim ki arkadaşlar A kare artı B kare bize 41 olarak verilsin. A çarpı B de bize 20 olarak verilsin. Bu sorumuzda A ve B'nin birer doğal sayı olduğunu belirtelim. Evet, A kare artı B kare 41, A çarpı B 20 olduğuna göre A artı B kaç eşittir olsun? Bazen daha sözel de sorabilir bize. Çarpımları 20 olan bir sayının kareleri toplamı 41 iken toplamları kaçtır şeklinde. O halde özdeşliklerimden hangisini kullanacağım? Bu üçünün de birlikte olduğu özdeşlik A artı B'nin parantez karesi. Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi demiştik. Şimdi bana verilen değerleri yerine bırakıyorum. Bakın burada A kare artı B kareyi biliyorum. A kare artı B kare. A kare artı B kare yerine 41 yazdım. Artı A çarpı B'yi biliyorum. A çarpı B, AB dediğim A çarpı B'dir zaten. 2 çarpı A çarpı B yerine de 20 yazdık. Sonucum 41 artı 40'tan kaç olacaktır arkadaşlar? 81 olacaktır. Şimdi bakalım. A artı B'nin karesi 81. O halde arkadaşlar neyin karesi 81 şeklinde düşünmemiz gerekiyor burada. Karesi 81 olan sayılarım. Bakın 9'un karesi 81'dir. Eksi 9'un karesi 81'dir. Ancak soruda bana parantez içerisinde A ve B birer doğal sayı dediğine göre negatif değeri almamıza gerek yok. O halde A artı B ne olacaktır arkadaşlar? Bakın 9 olacaktır.
Evet, son bir tekrar yaparak bir soruyla bugünkü dersimizin sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşünceye kadar sağlıklı kalın.